Şarkılarla Fenerbahçe kadrosu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Biz bunları izlemedik. Dur bakayım.
Öldürdü ne de güldürdü. Bu aşk beni süründürdü. Yetti canıma. Düşman başına. Çalsın sazlar yalnızlığıma.
İzledik Cibo. Hayır, geçen sene izledik. Mido benden iyi mi biliyor?
Çalsın sazlar.
Dur evet, benim bunda D C'de olmam lazım ki sormam lazım.
Ama.
Ali ya.
Hoş geldin dostum.
Oğlum sesi niye erken açıyorsun? Birbirimize sövüyoruz.
İki dediğinde birdir. Rahatsız edenleri bana bildir.
Gogo düzeldi mi aslanım?
Bildir.
Sesi çok erken açtın. Ne güzel birbirimize sövüşüyorduk biz.
Abi Gogo küfürün kötü bir şey olmadığını düşünüyor.
Evet değil.
Değil. Şimdi dur.
Ne demek değil?
Şarkılarla Fenerbahçe kadrosu izliyoruz.
Ne demek değil lan?
Tövbe.
Gaga eskiden bunları izleyip izleyip gülüyorduk, hatırlıyor musun?
<laughs> Gene güleceğim amına. <laughs> Tanrı sesi kapalı onu bulmasanıza.
Chat, Fener, Fenerliler bu arada, chat'teki Fenerler. Şarkılar uyumlu mu, uyumuş mu, uyumamış mı onu yazın, tamam mı?
Biz güleceğiz, siz yazın.
Bu aşk beni süründürdü, yetti canıma. Düşman başına.
Düşman.
Çalsın sazlar yalnızlığıma.
Güm.
Bu iyi bir şarkı olmalı.
Kaç defa sever. Olur. Net uyumuş.
Bu olur.
Söyle Fener'e sevgili. Aşk kaç beden giyer.
Yedi düvele sor beni, yetti canıma, yeter ki anla sevdalar.
Olur, olur ben.
Yüksek dağlar yaratmış. Adam var dünyasında o yüksek dağlar yaratmış.
Olur, olur.
Olur, bu da olur.
Senin ben taşşağını ben senin taşşaklarını büllüğe geçirip mangalda şiş yapar da yerim benim.
Ne oluyor lan?
Olur, her türlü olur.
Olur.
Gözleri derya deniz.
Oğlum bu komik değil oluyor.
Ya, ya. Ananı sikeyim, sese bak. Lan.
People just want more and more freedom and love. What he's looking for, freed from desire, mind and senses purified, freed from desire,
Desire. Terrified. Will Griggs on fire.
From the fire.
Your defense is terrified. Anlamadım.
Alex yok mu ya?
Volkan Demirel çıkacak şimdi Zeyno, bekle.
Will Griggs on fire.
Hayal ettim seni, beni
Bu kendi şarkısı zaten.
beni
Ay çok iyi ya bunda.
Bu Undertaker giriş müziği değil mi oğlum?
<laughs> Kim kıskanıyor ya? Yok vallahi.
İrfan canım, İrfan canımız yok diye hiç kıskandığımızı hatırlamıyorum.
O geldi. Aha müzik yok.
Ee?
<laughs> Şakası burada galiba.
Ne gol at. Tarafsız düşünüyorlarmış. <laughs> Yok lan çok iyi bir gol atmış eleman var ya geçen.
Şakası burada olabilir.
Başta da bir Tçendel neydi oynadınız siz? Sizin takım isimleri çok zor sizin rakiplerin. Ceyz abi siz kimle oynadınız? Spoşton Somtom.
Union S G.
Abi onu ben de söyleyeyim hemen onunla.
Union S G.
Şimdi ah göster kendini, haydi bastır, felaketsin, haydi bastır, cinayetsin, seni gördüm
Göster kendini diye. Olmuş. Bu kim amına koyayım?
Krunic.
Bu kim?
Krunic.
Ha.
Pro Metal.
Kent'ten bu. Oğlum siz bu adamdan istediğiniz ne?
Alo.
Süper Lig kadrosunda şeyini çıkartmıyorsunuz ama Avrupa'da adamı alıyorsunuz falan.
Dayı ben bir şey istemiyorum.
Psikolojisini bozmaya mı çalışıyorsunuz bu adamı?
Ama bizim...
Ah lan diye. Oğlum ben ben bu adama şans verilse gayet iyi oynayabileceğini düşünüyorum.
Aleykümselam. Ben de öyle düşünüyorum.
Klimacı İsmail düşünemiyorum yani.
<coughs> Senin. Bak ben, ben demedim.
C S versiyonu var mı?
He?
C S versiyonu.
Beşiktaş kadrosu şarkılarla. Bu değil. Yeni hali. iki bin yirmi.
Aa, yeni yapmamışlar.
Yeni yapmamışlar lan. Gerçi hak etmiyor ki.
Kadroda
Amına <laughs> hak etmiyorlar ki yapılsın. Evet, yalan mı?
Ne diyorsun lan?
Aha buldum.
Hayır. yirmi üç yirmi dört hak etmiyor, evet.
Ah ellerim kırılaydı, o numarayı ben.
Tamam olur. Olur.
Bu gemi bu Karadeniz, sarı saçlım mavi
Mert'im be.
Olur.
gözlüm, nerede, nerede, neredesin?
Yeniden aşık olurum, severim ama güvenemem ki.
Severim ama güvenemem. <laughs> Olur.
Yoksan buralarda.
Evet, Talha değildi, sakatlandı ama geri geldi artık.
Ya onu yaptıkları zaman sakatmış demek ki.
Bu bizim en golcü adamımız diye yarım sezon boyunca ama. Defans adamı.
Tanrı'ya bir daha yalvaramam, bizden olmadı oldurur musun? Şehirler.
Oğlum bunlar kim amına koyayım ya?
Beşiktaş lay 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 lay.
Oğlum şu adam giderse var ya Beşiktaş biter.
Adam var adam gibi.
Masuaku.
Bas bas küfür bas. Hepinize caz bizim rapimizi yaz. Bas bas küfür bas. Hepinize caz bizim rapimizi.
Seni çöpe atacağım poşete yaz.
Var ya birebir birebir.
Bu adam benim babam.
Ne alaka lan lan bir?
Seviyormuş demek ki.
Yok ya milli de o kadar iyi değil.
Allah belanı versin.
Oğlum bir tane güzel şarkı duymadık.
Diyarbakırlıymış adı Bahtiyar.
Olur, adı Bahtiyar sonuçta.
Öğrendiğim kadar. Geçiyor önümden gül yüzlü Bahtiyar. Yarar.
Kapkara gözlerle yaktım Aşkınla tutuşup yandım.
Ya bir siktir git orospu.
Çipten dolayı mı diyor?
Bilmem.
Hmm. Tipi ona benziyor.
Değilim senin olmaktan.
Yanlış kişiye yanlış
Senin olmak. Hiç pişman değilim.
Olur.
Bu da son zamanlarda biraz.
Ama takım kötü. Adam ne yapsın?
Yo yo kırmızı falan yemeler.
tek başına?
Saçma sapan oynuyor bu arada.
Ha, bilmiyorum.
Gencecik bir delikanlıya benzer gönül. Tertemiz duygularım. Atacak dünya hali bu gelip geçici. Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Olan var, olmayan var, kıskanırlar.
Bak. Bak.
Yüreği sevgiye doyanlar, doymayanlar.
Keşke bizde de olmasaydı ya.
Sana git diyemem ama kal
Rachid Ghezzal'la Beşiktaş'ın ilişkisi uzun süredir birbirini seven ama artık toksiye dönmüş. Ayrılamıyorlardı, anladın mı? Yani toksik ilişki gibi olmuş. Uzun süredir toksik ilişki.
Bugün çok güzel gol attı. Hazırlık maçında çok güzel bir gol attı.
Valla.
Hmm, hazırlıktan
Olur inşallah, boyuna da posuna da bin maşallah.
Boyuna da pos-
Senden gelecek cefa.
Semih'ime kurban olsunlar be.
Hünerleri aman aman salakını.
Lan adam sakatlandı amına koyayım.
He ya, Allah nazardan korusun demişler.
Çok güzel de oynamaya başladı biliyor musun? Tam böyle tempo.
Bunun makarasını. Tosun Paşa.
Yok lan. Cenk bok gibi oynuyor.
Bence de ama Tosun.
Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynamak
Ya.
Sağ, o sırada sağ çektiren.
Sözünü tutar. Hasımlar lafını yutar. Bizimle oynamak kumar. Bir anda gelir.
Beğenip abone olmayı unuttun.
Şarkılarla Galatasaray kadrosu. Hadi bakalım.
Acaba Icardi ne?
Aşkın olayım.
Allah Allah.
<laughs> Yenisi. Aa yenisi yok mu ne ki?
Aa, izlenme.
Vallahi yenisi yok.
Berhim gene kimi alıyor ya? Selamünaleyküm.
Ne yapmadın?
Aleykümselam abi. Kaan. Abi.
Seni sikeceğim az kaldı.
Diyor muyum abi? Diyorum.
Az kaldı oğlum.
Yapmamışlar ya da dur. Ya böyle. Ne yapmanız pişler?
Oğlum ben geçen bir video gördüm.
Hı.
Beşiktaş'ın Fener'e doksan artıda attığı üç iki maç mı ne oluyor ya, son anda atıyoruz, Olcay atıyor.
Bilmiyorum.
Onun taraftar çekimi. Mikrofon patlıyor amına Mikrofon patlıyor <laughs> patlıyor.
Mükemmel sol ayağından değil mi o?
Adamlar öyle bir seviniyor.
Öyle mi?
Hocam Galatasaray kadrosu yenilmezler ekibi olsaydı bari biz de bunu izleyelim. Yapmamışlar.
Kerem Aktürkoğlu Doktor Strange nasıl oldu ya?
Kanka çok random olmuş sanki.
Ağır random olmuş. Ne alaka ya? Hulk falan bekliyorum.
Spiderman oğlum adam. Aa, nasıl ne alaka?
Ben Hulk falan bekliyordum. Her şey Bizim de Muslera'mız var, anladın mı?
Oğlum adam Spider-Man gibi her yere- Muslera işte her yere uçuyor abi.
Biz,
Spider-Man gibi adam.
ha, bizim de Hulk'umuz var. Bizim de Muslera'mız var.
Sen öyle düşün.
Tamam Hulk'sun tamam tamam.
Ben değil ya Muslera. Üzülmüş.
Salak onun.
Zaha ya.
Ben Zaha'yı seviyorum.
Ya sen sırf bilmiyorum.
Kim ne derse desin.
Kötü bir futbolcu bence.
Bence de kötü oynuyor ama ben seviyorum. Hani şeyi görüyorum Zaha'da. Böyle kendini kötü oynadığının kendi de farkında ve sinir oluyor gibi, anladın mı? Böyle kendine sinir oluyor. Çabalıyor, başaramayınca falan sinir oluyor gibi hissediyorum.
Ayrı bir tribe giriyor değil mi?
Evet yani.
Peki Kerem nasıl?
Bir dakika.
Ne oluyor lan?
Şu an takımda en böyle inanılmaz. Yani gitsin de istemem ama oynasın da istemem topçudur kendisi.
Adam yoruluyor abi, ne yapsın?
<laughs> Top gitti. Bakayım. <coughs> Top gitti top.
Sen Antrenmanda Zaha'ya yaptığını gördün mü?
Aa.
<laughs> Salak ya. Dur bakayım, bulursam atayım.
Oğlum ben Ndombele'nin eski halini izledim kanka.
Çok iyiymiş.
O kadar güzel oynuyormuş ki ya.
Hem koşuyormuş.
Neyde?
Çalım malım atıyor oğlum, çok iyi. Ndombele'nin eski hali.
Ndombele Tottenham'da var ya ne koşuyormuş ne çalım atıyormuş kanka.
Oğlum Tottenham'da bu adam inanılmaz oynuyor.
Açsana bir görsünler Ndombele'yi.
Dünyanın en iyi orta sahalarından biriydi o zaman.
Memo.
Vallahi öyleydi ya. Jose Mourinho
Memo burada
Allah'ım ya ya
kendi söylüyor. Ama şu
bak
bu çocuk var ya.
an değil.
orta saha diyorsun, o dönemde bile olsa bak. Bunun Modric'i var. Kevin De Bruyne var.
Abi dünyanın en iyilerinden diyorum.
Kroos'u var.
Toni Kroos'u var.
En iyisi demiyorum ki.
Yani bunların arası tam bayağı iyiydi, bayağı iyiydi.
Jose Mourinho kendisi diyor abi, ben demiyorum ki.
Ama yani hepsinin ama dünyanın en iyilerinden diyemezsin ya.
Oğlum Jose Mourinho'nun kendi oyuncusu. Diyecek tabii amına.
Yok oğlum Galatasaray'a geldi.
Yaşlanmış mı ya?
Tabii dünyanın en iyisi olacak ya yoksa olur mu?
Afiyet. Ez abim. Yemediğini de depolamış. Sana çölmüş TikTok.
Ulan Tombik, takımda herkes iyi kötü bir mücadele veriyor. Canının dişine takıyor. Sen de artık olayın ciddiyetini bir kavra ya. Şu boğazını biraz tut, bir kilo ver kardeşim ya. Çok zor bir şey yapmayacaksın ki, diyet yapacaksın. Ulan Tombik, takımda
<laughs> Ulan Tombik. Ndombele Ziyech'ten daha zayıf mı? Oğlum göbeğine koy lan göbeğine. Bir daha da tövbe arama. Beyler. Zaman hazır mıyız? Geliyor geliyor geliyor.
Ya.
Allah Allah.
Takımda Torreira, Mertens, Barış Alper götünü yırtarken o sırada orta sahada Ndombele'nin yüzsüzlük.
Spamlayacak şimdi şakaya, hazır olun. Her an sizi çekebilir yani.
Adam bu video niye bu kadar popüler oldu? Adam normal poz veriyor. Amına koyayım.
Ben de anlamadım ki.
Oğlum Arda Turan'la ilgili her şey bak. Arda Turan edit. Arda, Turan editleri efsane.
Arda Turan editleri çok iyi kanka.
Bak mesela. Ananı sikeyim ya.
Çok iyi.
Allah.
Bakayım başka. Ndombele'den zayıf.
Oğlum adam otuz yaşında sakalları beyazladı amına.
Niye benim yirmi dört yaşında beyazladı?
Onu satayım ya.
Karam tayfaya ne oldu ya?
Ne?
Hamza tip olarak babasına benziyor.
Bence bu arada on numara bir adam. Ben çok seviyorum.
Olarak bana benziyor. Böyle bir karar vardı değil mi?
Öyle. Ne ya? Başka bir şey düşünüyorum.
Yine daldın ya.
Karam aşkın sevgin bu mu? Ne olacak bu aşkın sonu? Bir barışır karam bir küsersin.
Kafasına bir tane vuruyor. Maksimum üç sıfır yeniliyoruz amına koyayım bir de.
Gözler ya bal dudaklar, ya bu endam cilve bu nazlar. O dudaklar helalim haktır. Ben de canım bana da günahtır.
Şu sahne kanka, şu sahne.
Bu epik ya, bu epik.
Adamın her şeyi epik lan.
Sana öğrettiler oğlum bu işleri ya. Ah.
Seni şansın yok çalarım.
Oğlum adamın oturduğu bak adamın oturduğu bank bile ünlü oldu amına koyayım.
numara.
Arda Turan Bankı. İspanya'ya gidip orada oturup fotoğraf çekiliyor insanlar.
Şerefsizin biri şey yazmış. Seçil Erzan yazmış şeye.
Seçil
Üstüne.
Anlamadım ben.
Seçil Erzan yazmış şeye banka. Barcelona'ya gitmiş.
on beş milyon dolara gidince erkekler.
Seçil Erzan'a bu para kaptırdı ya.
Ah lan bilmiyordum.
Şeyler
Onun makarası.
Sadece bu mu amına koyayım?
Cantu abi bizim bir tarih belirlememiz lazım. Böyle olmuyor çünkü. Hep ne zaman deyip duruyoruz bak.
Ya, bu mevzu çok devam ediyor ya sürekli, ben anlamadım.
Hoş geldin abim, hoş geldin. Bunu bir tarih belirleyelim, yapalım.
Sen gidiyorsun ona soruyorsun, o geliyor sana soruyor. Öyle bir döngüye girdi ama yapılmıyor yani.
Sağ ol, sağ ol abim, hoş geldin. Biz de Arda Turan yüzsüzlük izliyorduk. Buralara geldik.
Çarem yok. Al artık koynuna beni karam.
Kanka full makaralardı amına koyayım ya. Ama topla oynuyorlardı ha.
Oynuyorlardı lan harbi.
Kanka şu yüzsüzlüğü ara ara açıp duruyor ya, bana sektireceğin gibi düşünüyorum. Allah rızası için bak yapma, tamam mı?
Ya ne alakası var ya?
Ebru'cum beşi açsana Ebru.
Allah Allah.
Ananı satayım ya.
Oğlum çok
Ay ikon ya oğlum, ikon ikon.
Yemin ederim komik eleman. Eleman dedim oğlum Arda Turan abi, özür dilerim.
Eleman.
Abim.
Ah lan.
Hikayemizin başında demiştik. Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını
Ay, haber
Evet.
He.
oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
Ah lan.
Gökhan'ım izle şimdi bunu.
Asıl futbol dünyasının karaktersizi kimdir?
Ananı
Icardi.
Icardi.
Courtois. Hadi lan.
Icardi'dir ama.
Hadi lan. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Icardi'dir.
Courtois'dır. Courtois'dır.
Kevin De Bruyne olayı mı?
Evet.
Ama Icardi yine Icardi'dir.
Adamın elinden bak adamın elinden sadece kız arkadaşını çalmadı. Şampiyonlar Ligi'nde çaldı.
Tamam da o gitti en yakın arkadaşından çalmadı. Gitti yabancı birinden çaldı.
Hayır oğlum, milli takımda arkadaşı.
Tamam da en yakın arkadaşı.
Icardi, Icardi. Bak net Icardi bu arada.
Hadi lan. Aşkın olayı söylenmedi.
Icardi ezik değil.
Bunu senin annen mi yapıyor yemekleri?
Çocuğa dönüşeceğim şimdi. Bak bak.
Oğlum ne alaka şu an ya?
Sen gülünce
Milletin karısını alınca benim.
Allah Allah.
Milletin karısını çalarken benim yüzsüzlük.
Şaka, şaka, şaka.
Teddy, sana bir tane daha direksiyon seti yolluyorum.
<laughs> Dedim o zaman.
Abi bunu bana yolla bu seferkini ya.
Bak ya nasıl şaka yapıyor bak.
Babası gibi savunuyor helal.
Bak şimdi suyu çevirecek, herkes ıslanacak.
Sanki sadece kendi ıslandı ama.
Öz abim takım arkadaşları ıslanmasın diye musluğun önüne geçiyor.
Lan ya.
Oğlum bu adam inanılmaz bir adam ya kanka.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sen, sen inanılmazsın sen.
Başında demiştik.
Futbolu güzel oynuyor, yalan yok.
Bazı erkekler
Uzak mesafe. Trossard. Trossard direkt. Arsenal hayati City
Şey vardı, bir abi vardı, gol atınca birileri ölüyordu. Bir gol atıyor, bütün takım arkadaşları şey oluyor böyle. O ne oluyor?
Şok oluyor. Remzi.
Aaron Ramsey'in Galatasaray attı.
Bize bir gol atmıştı bu.
Bize mi attı amına koyayım? Tamam bu değil mi? Bakayım bütün arkadaşları böyle şey oluyor. Hayır oluyor.
He bu.
Aha.
Ramsey sen ne lanetli adamsın. Vallahi aklımı
Yine bu, bu adam ya. Bu adamın sesi beynimin içinde kanka.
Bu, bu Eagle beş var ya benim bütün her yerimde.
Bu adam beynimin içinde ya amına koyayım.
Instagram'ımda, YouTube'umda, her her yerimde vücudumun ya.
Bu adam neden bağırıyor kanka?
bitireceğim.
Bu, bu adamın Arda Güler'i övüşleri kanka sadece.
Attığı her golden sonra birini ölen Ramsey yine gol attı ve yine birisi öldü. Gol attıktan tam üç gün sonra SmackDown'un yıldızlarından Braithwaite hayatını kaybetti. Allah aşkına FIFA, UEFA, Beyaz Saray ne varsa kim varsa devreye
Aa.
Gerçek mi
girsin, yasaklasınlar şu adamın top oynamasını.
He.
iki bin on yedide gol attığı gün tsunami çıkmıştı.
Bu adam her gol attığında biri ölüyor.
Dünyanın geleceği için bu adamın kariyerini acilen sonlandırın. Sizler bu Ramsey'in bitmek tükenmek bilmeyen laneti hakkında ne düşünüyorsunuz? Ramsey sen
Bak bu bize atıyor gol, bütün takım şey oluyor. Hayır oluyor.
Bak aa, Ramsey gol attığında ölen kişiler.
Bir futbolcunun en temel görevlerinden birisi düzgün.
Bu ne ya?
Öyle ki Arsenal takımının otuz Kasım iki bin on üç tarihinde oynadığı maçta Ramsey kendi milliyeti olan Galler temsilcisi Cardiff City'ye iki gol attı. Ve sonrasında Hızlı ve Öfkeli film serisinin yıldızı Paul Walker geçirdiği trafik kazası sonucu öldü. Olayın Ramsey ile bir alakası olmamasına rağmen video devamında göreceğiniz bütün ölümler Ramsey gol attıktan sonra gerçekleşmiştir.
Lanetli adam ama.
Sevinemiyor olan.
iki Ekim iki bin on bir Arsenal deplasmanda Tottenham'a iki bir mağlup oldu. Arsenal'ın tek golü Ramsey'den geldi. Ancak sonrasında yaşanan olay Steve Jobs'ın elli altı yaşında ölmesi. Ramsey'in golünden
Allah Allah.
yalnızca üç gün sonra beş Ekim tarihinde yüksek teknoloji girişimcisi ve Apple kurucusu Steve Jobs kansere bağlı solunum yetmezliği sebebiyle öldü. Peki ya bir Mayıs iki bin on bir tarihinde yaşananlar? Arsenal o tarihte oynanan maçta Manchester United'ı tek golle bir sıfır mağlup etti ve Ramsey'in attığı gole tam olarak altmış bin yüz yedi kişi tanık oldu. Aynı tarihte Birleşik Devletler tarafından terörist kabul edilen Osama Bin Laden, Pakistan'ın başkenti İslamabad çevresindeki bir köyde Pakistan devletinin haberi olmadan düzenlenen operasyonla etkisiz hale getirildi. Birleşik Devletler adına kameralar karşısına geçen Barack Obama, Bin Laden'in öldürüldüğünü söyledi. Ramsey gol attıktan sonra ayrıca şu isimler de ölmüştür. on bir Şubat iki bin on ikide iki sıfırlık Sunderland galibiyetinde Ramsey'in attığı tek golden sonra Amerikalı şarkıcı Whitney Houston, yirmi Nisan iki bin on dörtte Hull City karşısında alınan üç sıfırlık galibiyet sonucu Ramsey'in verdiği tek gol ve tek asistlik katkı sonucu Kanadalı boksör Rubin Carter, namı diğer Kasırga, on dokuz Ekim iki bin on birde Marsilya karşısında Ramsey'in deplasmanda son dakikada attığı gol sonrasında Muammer Kaddafi, on bir Mayıs iki bin on dörtte Norwich City karşısında deplasmanda alınan iki sıfırlık galibiyet sonucu attığı tek gol sonucunda ertesi gün Alien filmindeki yaratık karakterinin yaratıcısı ve bu tasarımla görsel efekt dalında en iyi başarı akademi ödülünü kazanan Hans Gigan, on bir Ağustos iki bin on dörtte Arsenal'ın Community Shield finalinde Manchester City'yi üç sıfır mağlup ettiği maçta Ramsey'in bir asist ve bir golünden sonra Robin Williams intihar ederek öldü.
Vay Atma!
Ayrıca ilginç bir olay ise yirmi yedi Şubat iki bin on tarihinde yaşandı.
İnanılmaz.
Stoke City ile Arsenal arasında oynanan maçta o zamanlar genç bir yıldız olan Ramsey'in iki farklı yerden ayağı kırıldı. Ve bu olaydan sonra Şili'de deprem ve tsunami felaketi meydana geldi. Şili'de sekiz nokta sekiz şiddetinde en az iki dakika süren bir deprem yaşandı. Bu felakette Şili Devlet Başkanı ölü sayısını en
Adam Deccal'in yeryüzündeki hali gibi.
az yedi yüz yirmi üç olarak açıkladı.
Dur, dur. Biri durdurmamış
Ve deprem Arjantin'den Meksika'ya, Birleşik Devletler'den Yeni Zelanda'ya birçok ülkede sarsıntı ve tsunami olarak hissedildi. Benim unuttuğum isimler olduysa yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. İlginç bir videonun sonuna geldik.
Bu adamın kariyeri bitsin.
Dur kanka ne olursun.
Düşünsene bu lanet Icardi de var. Bir Galatasaray taraftarısın sen ve lanet Icardi de var.
Olmadı ki. Bu direkt baştan beri böyle.
Olmuyor.